Hepinize yeni bir P U B G Mobile videosundan merhaba dostlar. Bugün kaldığımız yerden solo rankta Fatih olmaya devam ediyoruz. As olmamıza bir yetmiş puan falan kaldı bugün. Sizlerle bakalım o yetmiş puanın ne kadarını alabileceğiz bilmiyorum. Yine bizim mekana doğru gidiyorum ama bu son gidişlerim olacak. Çünkü As liginden sonra abi buraya gitmek eşittir ölüm. Kimse de durduk yere eksi elli yemek istemez. Şu an bende bu on bir on iki tane kademe kartı olduğu için o rahatlıkla gidip hani lootumu alıyorum, kafa rahat oluyor ama bir yerden sonra As ligine çıktıktan sonra abi ı-ı, olmaz ya. Çünkü direkt şey gibi böyle. Ya seni vurur ya sen onu vurursun ama ölen sen olursan eksi elli yersin. Şimdi hani kademe kartım var ya, gelirse de ölürsem de eksi yemem diye atlıyorum ama yakında sanırım buraya son atlayışım olacak. Bu arada videomuza aşağıdan birer like bırakarak destek alabilirsin. Eğer ki hala kanalımıza abone değilsen de abone olup bildirimleri açarak daha fazla bu türdeki videoları kaçırmadan izleyebilirsin. Ben de şöyle yavaştan geldim, paraşütümüzü açtım. Bu arada gittim Godzilla kıyafetini giydim, şey olan ama bu, e, kocaman değil de hani set olanı var ya, onu giydim. Bir de sezon iki maskesini taktım, zaten bu kombini bilenler bilir. Şuraya hemen hızlı bir şekilde atladım. Benim de vektör, benim de M iki yüz. Kaçma, buraya gel. Hayır hayır hayır, gitme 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 gitme. Gitme gitme. Adam gitti. Göremedim bile. Oğlum sen şuradan gitmiş. Aynen. Bak Ferdi şu an vurdun o adamı. Okey, bir tane Scar buldum abi, güzel. Bizon var ama ben almayayım. Şu ekranımızda bir kitleyim abi, ben onu unutmadan, yoksa abi maçta alt panel açılıyor, üst panel açılıyor. iki x'e hayır. Agalar iki x'e hayır, ben istemiyorum. Ya abi şimdi iki x'e aldım mı bir sıkıntı oluyor. Dün, e, yayında bir denedim böyle bir iki x'i bir alayım dedim. Aldığıma pişman oldum abi. Asla iki x kullanmayacağım. Bu arada bugün orucun birinci günü. İnşallah Rabbim hepinizin tuttuğu oruçları kabul eder. Ee, biz de niyetliyiz bakalım. Gelen giden uzaktan geçip gidiyor. Ya nasıl ya? Bir tane daha tutsa be kanka. O H S'ye gitmiş, o da gitsin. Niye benim lazerim yok ya? Ben gidiyorum abi, ben oynamıyorum. Arabam da yok zaten. Ben küstüm ya. Şimdi iki saat şu arabaya doğru koşuyorum. Oğlum şu tipe bir baksanıza, çok iyi değil mi ya? Koş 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 koş. İnşallah başımıza bir iş gelmez. T-Shelter'ın orada araba var buggy de oraya gitmem abi. Oraya en son motorlu girdi. Yani göz göre göre de bir adam niye açıktan koşarak ölsün ki yani, ne gerek var? Öyle çok düşük de olsa belki bir M dört. Kapı açılmıyor oğlum. Kapı. Kapıyı açamadım. Ha geldi M dört, tamam. Okey. Tamam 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 tamam. Abi tamam, bir şey demedim ya. Em, sen adamsın adam. Şimdi mesela burayla işim bitti mi değil mi? Daha sonra ben ne yapıyorum abi? Bizim bir tane sürekli olarak gittiğimiz şurada bir tane yeni yapılan ev var. O- oraya gideceğim. Ve o ne?
Bir şey diyeyim, ben onu oynadım bu arada. Canı az ya, o yüzden oynayacağım abi. üç tane falan, üç dört tane M dört yedi. Bekle beni, geliyorum. Hayır, orada o bota sen niye cover yaptın onu da hiç anlamadım da neyse. Kankam benim. Sana buradan elveda öpücükleri. Bu arada sakın siz rank kasarken böyle ş-, e, rush'a falan girmeyin. Eksi yersiniz sonra Ferdi abi seni izledim, gaza geldim, rush attım diyorsunuz. Hiç alakası yok. Ben adama hasar verdiğim için oynadım. Ve dört x artı M dört. Abi şimdi kar mı oynasam, M dört mü oynasam? M dördü alayım ya. Bak şimdi bir şey geliyor. Bak. Oy. Abi yok böyle bir vuruş ya. Oğlum diyemedim. Bota H S atıp hava atıyorumdur. Oy bir daha geliyor. Oy bir daha geliyor. Oy. Ya Ferdi sen neler yapıyorsun ya? Ya sen neler yapıyorsun ya? Ya bunda da dörtler yeter ama ya. Abi şunun içine bir baksana ya. Keşke benim hesabımda da böyle şeyler olsa ama. Ay, ay işimiz çok zor. Ve bizim malikaneye doğru geldik. Ve boş gibi durmuyor. Ya kanka bir şey diyeceğim. Bir adam niye şu arabaya bizonla vururken neden abi, neden hani? Niye? Hayır, elini bizon niye alırsın? Denesem mi ya? Bakar mı acaba? Bir şey diyeyim mi? Benim bunu vurmamın tek bir hakkı var. O da şöyle abi. Şimdi arabayı görünce bu ne yapıyor? Sıkıyor değil mi? Buggy geldi bu arada.
Ama oğlum sıksana bana ya. Aga bunlar iki kişi olmuş burada, düşman var, okey. Ferdi yok, gitti, bay bay, size kolay gelsin. Ama bak lastiğimi aldın. Ayıp değil mi? Bak bana. O yüzden ters çevirebiliyor mu? Hayır. Neyse. Ben kaçar. Bay bay. Abi ya şu benim yeşil Lamborghini'm değil mi? Şöyle çimene saklıyorum abi. Buraya geliyorum. Burada benzin var. Aslında basabilir de. Şimdi basmayıp e, basarsam bir tık sıkıntıya girebilirim ya. Böyle bir tane yılana falan denk gelirim. Hatta şu bombayı da bir alayım. Yoksa birazdan alt kata biri gelirse bana atar. Atmasın abi ya, gerek yok. Arkadaşlar şimdi yerim şu şekilde abi. Böyle bırakıyorum telefonu. Yılan yap, Fatih ol, bitti. Alan benden gidene kadar ben burada yatarım. Ve alan geldi artık, e, yavaştan alana gitmemiz gerekiyor. Şöyle hemen Lamborghini'ciğime bin abi. Van van van. Hadi gidelim. Abi hızlı bir şekilde gidelim. Şimdi aga hiç sevmediğim olay bu alan nerede bitecek? Dur bir dakika, geçme geçme geçme, dur dur geçme. Abi bir tık hata yaptım. Bu alan nerede bittiğini bilmeden nasıl ben alana gireceğim? Alan kapanması lazım abi birazcık. Şöyle birazcık bir dolanayım şurada. Azıcık böyle bir tur atalım. Siz de muhteşem arabamın sesini dinleyebilirsiniz bu anda. Abi benim lastiklerini patlattığım arabayı almış. Oğlum. Alan nereye vereceksin? Rozhok, tamam. Okey, gidiyorum ben abi. Rozok'a doğru vın. Hadi bakayım. Hayır, adam gitmiş. Benim iki lastiğini aldığım arabaya binmiş. Yani neden? Hani neden kanka, neden? Bu arada alan ileride bitecek abi. Bir şey diyeyim mi? Benim şu an en mantıklı alacağım yer kulübe. Geri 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 aç. Okey.
Kankam sen nereye gidiyorsun? Ya Arabik. Sen manyaksın oğlum. Açıktan nereye koşuyorsun öyle? Ya mesela benim sizlere dediğim olay bu. Hiçbir şey yapmayın abi. Son alan alana girin, zaten killer otomatik geliyor. Bak beşinci killim oldu. Hiçbir şey de yapmıyorum. Adam ortadan koşuyordu, vurdum. Sağda da dağın arkada biri var. Hayır bak arabama dokunma bak. Ya abi arabamdan. Oğlum haritada izini çekmiyor var ya, çıksa seni öldürürüm. Şimdi alanı bana vermezse yedik naneyi bu arada. Okey alandayım tamam. Abi çok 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 güzel oldu bu, çok güzel oldu. Bayağı güzel oldu bu arada. Ama şu an tırstı bir şey söyleyeyim abi size, birinin şu evlerden böyle yılanlıya yılanlıya gelip bana bomba atması olacak. Hiç sevmiyorum. Çatıda bir yerde ama gözükmüyor ağaçlardan. O değil de on yedi kişi kaldı şu an. Hani adamlar nerede diye bakıyorum. Kimse yok. Bir yandan artık hani alanın da sonuna geldik. Hani artık isteseler de istemeseler de şu karşı taraf bana doğru koşacak. Ben de yedi seviye full artı full buz diyarımla onları vuracağım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. üç, iki, bir. Artık gelmenizin vakti geldi. Hadi bakalım ilk kim koşuyor abi? Hadi bakayım gösterin kendinizi. Koşun aslanlarım, kaplanlarım, panterlerim falan filan. Birini gördüm. Koş hadi koş. Koş hadi koş. Bak bak cover yapa yapa geliyor bak. Sen kendine cover mı yapıyorsun sen? Sen kendine cover mı yapıyorsun? Kim var oğlum orada? Yok kimse. Oraya cover yaptı. Orası alanda mı? Öldü. Öldü. Başka biri var mı? Yok gözüküyor. Okey. Alanda yerim de güzel. Şimdi agalar. Ee, ne yapacağız? yüz kırk metre bir alan bekliyor bizi ve arabamızın iki lastiği G G. Yani o lastikler hangileri bilmiyorum. on bir kişi var. Şimdi benim artık alana gitmem lazım. Arabacığım beni yarı yolda bırakma, hadi yapabiliriz bunu. Bak daha seninle çok güzel günlerimiz olacak. Ben sana inanıyorum.
Ama bu olmadı ki. Şöyle bir güm yapmadık mı peki? Kankam ama ben değil de sen mi ölsen ki? Okey. De. Bas bas ara. Abi bütün lastikleri almış. Koş karakter. Abi git basamam değil mi ya? Ya abi diğer lastiğimi niye aldın ya? Üç lastiği yokmuş. Artı otuz üç. Agalar artı otuz üç aldım ya. Ama bence gene de bayağı güzeldi. Umarım video beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki P U B G videomda görüşmek üzere. Geçiyorum. Bay bay.